Let's go back in time.
Dün oje sürdüm gece, o yüzden masam çok dağınık. Yani çok dağınık değil de şunları kaldırmam lazım. Ojemi <laughs> göstereyim size. Ay netlemiyorum bir saniye. Neyden uzak durmalıyım? Nail art'tan. Dün saçımı kestim biliyor musunuz yine? <laughs> Lens taktım. Bu sefer ne yaptım? Kahkül gibi ama değil. Çok komik. Aslında o kadar da komik değil de yani. Ah, tarağımı getirmemiş. Tabii böyle daha çok belli oluyor. Ay bu ne? Burası uzun, burası kısa. What? Evet. Ama siz, siz yiyin. Evet. Bu akşam için Alfredo soslu fettuccine yapmaya karar verdim. Bunun için sos, sos, sos için malzeme almaya gidiyorum. Maske takacağım. Ay kart almadım. Şimdi biraz bilgisayarda takılacağım. İzleyecek bir şeyim yok. Yani yeni bir diziye başlamadım henüz. Evet. YouTube'a giriyorum. Bu arada haftaya artık ikinci dozumu da olacağım. Bakayım bugün ayın kaçı ki? Aynen ikisinde olmuştum. İkisinde iki Temmuz'da olmuştum. iki Ağustos'ta sıra gelecek. Ben de o hafta içerisinde olup bundan kurtulmak istiyorum artık. Yani ilk ilkinde böyle bana, bende bir yan etki yapmadı açıkçası. Şey sadece yani akşama doğru kolum ağrımıştı o kadar. Onun dışında hiçbir şey yapmadı ama ikinci doz bayağı süründürüyor diyenler de var. Göreceğiz. Kardeşimin odasındayım bu arada. Çünkü o benim odamda ve bilgisayarı buraya kurmuş. Ben de bir daha odama taşımaya üşendim açıkçası. Çocuk hep kendi YouTube'una giriyor.
Barbekü soslu. Barbekü soslu birçok şeye bayılırım. Bu da onlardan bir tanesi. Ne izlesen? Daha sonra izle. Bu YouTube'un daha sonra izlesi kadar mantıklı bir şey yok. O kadar çok kullanıyorum ki orayı. Efsane. Ama şu an izleyecek hiçbir şey yani var da. Hı, ne yapacağım buldum. Geçen kış Kim Bok-joo izlemiştim. O kadar güzel böyle vakit geçiren bir dizi ki yani böyle insanın keyfini yerine getiriyor. Dün dedim ki bir daha başlayayım ona. Onu izleyeyim en iyisi. Bu arada ben dizilerin birinci bölümlerinden nefret ederim. O yüzden bunu da bildiğim için birinci bölümden başlamayacağım. İkinci bölümden başlayacağım. Tabii ışığım birazcık mükemmel olduğu için anca bu kadar.
Alayım. Sordum ona, kutuyu bekliyorum dedi. Sipariş verdim dedi, kutuyu Ali abi dedi. Hayır, kutu. Orijinal kutu bir yerde kapaklı güzel bir kutu yani.
Evet, şu anda İstanbul'a geldik. Trafik var. Akasya A V M'ye gidiyoruz. Telefonu koyacak başka bir yer bulamadığım için sizi torpidoya koydum. <laughs> Özür dilerim. Hava sıcaklığı otuz sekiz ama nem var. Çok fazla. Kocaeli'de görmediğimiz binaları buralarda görüyoruz. Ama bir şey söyleyeyim mi? Hiç deprem bölgesine uygun yerler, yerleşim hayatı ve şekli ve binaları yok bence burada. Yani oldukça zararlı. Yani zararlı derken insanlar zarar görecek diye diyorum. Yoksa ben de. Size trafiği göstereyim bari. Şu taraf daha fena. Allah'tan bu taraftayız. Ee, bizimle yolculuk yapmayı tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bu arada var ya, saçımı düzleştirdim ben bugün. Bir elime telefon tutup bir elimde maske takmaya çalışacağım. Ah. Saçımı bir inmeden atarayım. Ay. <gasps> Kamerama bakın. Ay.
C on sekiz.
Dur. Heh. Atayım mı? Woohoo. Sen de dene istersen. Ama tabii iki saat. Hadi. Herkes atar ki bunu. <laughs> Beslenme çantası. Ne? Kore aynen. Tatlı mı?
Elma çantası dokuz doksan dokuz. Bir kilo elma dokuz.
Ay bu çok dandik bir şey bu arada. Ben çantaları beğendim.
Kafama ayağı.
Ay karıştırdın mı sen ama?
Üzüm olsa, ol, olsaydı
Bence fena değil bu arada. Ay hep döküldü.
yemeğimi ben ödeyeceğim bu arada.
E sen başka bir şey alırsın.
Niye ya?
Yani abi bizimkileri de desin o zaman bırak.
Olur.
Sen ne diyeceğini bilir misin? Nusret'e giderdik ayol. Keşke bunu acılı isteseydik yani. Acılı yapsalardı bunu. Kaymağı var ya.
Ee, ek yani ve.
Evet şimdi alacağımızı aldık şimdi. Çıktık. Yemeğimizi de yedik. Oh bir güzel. Bu sefer istikametimiz Viaport. İstanbul'un akşam trafiğine yakalandık. Şu an dehşet bir trafik var. Gezeceğiz. Alacak bir şeyimiz yok oradan. Bakacağız. Takılacağız. Sonra da eve geçeceğiz. Bu arada çektiğim videoyu izledim mi daha demin? Saçlarım bayağı uzamış. Saçlarını kesmemiz lazım. Kesmem lazım. Evet. Sonunda Viaport'a gelebildik. Aşırı güneş var. Akşam güneşi. Ay bu sefer bu vlogda o kadar çok şu hareketi yaptım ki. Videoyu beğenin arkadaşlar. <laughs> Bittim.
I don't need to think about it. There's nothing in this world that we can't do. Flowers even mad about it, 'cause they can't bloom like you do. I don't see a way around it, 'cause everything has led me straight to you. It's nothing new. Baby, I'm outside. Been thinking about you all night. Been thinking it ain't right if you and me only see us in our dreams. I'm outside. Been thinking about you all night. Been thinking it ain't right if you and me only see us in our dreams. I'm outside. Baby, I'm outside. Been thinking about you all night. Been thinking it ain't right if you and me only see us in our dreams. I'm outside. I'll drive, you pick the station. Sunrise, no destination. No lie, I've been so patient. Like when